Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu Ankara'da 3 Ekim Dünya Yürüyüş Günü dolayısıyla düzenlenen Sağlıklı Beslen, Hareket Et, Mutlu Yaşa etkinliğine katıldı. Sağlıklı yaşam için yürüyüşün önemine değindi ve etkinlik kapsamında Ankaralılarla yürüyüş yaptı.
Ankara'da 3 Ekim Dünya Yürüyüş Günü dolayısıyla Sağlıklı Beslen, Hareket Et, Mutlu Yaşa etkinliği düzenlendi. Etkinliğe katılanlar arasında Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu da vardı.
Sağlıklı beslenelim, hareket edelim, mutlu ve sağlıklı olalım.
Ankaralılar sabahın erken saatlerinde Sincan Harikalar Diyarı'nda bir araya geldi. Müezzinoğlu sağlıklı bir yaşam için yürüyüşün önemine değindi.
Sabahları sağlıklı bir kahvaltı ve en az 20 dakika, yarım saat yürüyüş olabilir, hareket olabilir, kültür fizik olabilir, bir bisiklete binmek olabilir, yüzme olabilir. Ne olursa ama mutlaka ama mutlaka kendilerine değer versinler, sağlıklarını önemsesinler. Sabahları ilk yarım saatleri hareketle ve sonrası da güzel bir kahvaltı ile geçmeli.
Sağlık Bakanı konuşmasının ardından vatandaşlarla birlikte 15 dakikalık sabah yürüyüşü yaptı.
Bu haberle birlikte haber nöbetini Özlem Pala'ya